Ne oluyor Ensar?
Babam bana dönme dolap yapıyor böyle.
Ne yapıyor?
Dönme dolap yapıyor böyle.
Ne yapıyorsun babası Ensar'a?
Dönmedi. Parkur yapıyorum.
Parkur.
Büyük, evet.
İyi.
Bakayım hangi arabaları süreceksin orada? Vay.
Arabalarımı göster oğlum.
İki tane araba mı?
Ama o dönüşmüyor, o dönüşüyor.
Projeyi çizmemiştin herhalde. Düşündüğüne göre. <laughs>
Evet, bakıyorum şimdi. Tamam.
Tamam, aklında buldu Ensar baban, tamam mı projeyi?
Tamam mı oğlum?
Şimdi yapacak.
Bak. Ama çok güzel bir şey yapacağım sana. Duydun mu oğlum?
Evet.
Süper bir şey olacak. Kat yapayım mı kat? Bir kat daha yapayım mı şöyle?
Evet.
Tamam.
Çok merak ediyorum ben de, bakalım ne olacak.
Süper bir şey olacak.
Dediğin kadar olacak mı bakalım?
Ben de anne, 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 anne ben senden daha çok merak ediyorum.
<laughs> Aklındaki gibi yapabilecek misin bakalım? <laughs> Sen daha mı çok merak ediyorsun? Hadi babam bitirsin, biz de onu izleyelim o zaman, tamam mı?
Tamam mı oğlum? Bak.
Gidiyor mu Ensar? Baban itinayla yapıyor.
He?
Baban itinayla yapıyor. Bakalım benzeyecek mi istediği şeye? Ama bu nasıl kayacak oradan anlamadım. Orası düz oldu.
Bak. Anne,
Evet Ensar usta çalışıyor.
evet. Evet.
Bir tek garajını yapabildi ama neyse, göreceğiz bakalım diğer taraflarını. <laughs> Olacak mı usta?
Yapamıyor değil.
Olacak.
<laughs> Baksana Ensar bile yapamıyor ki diye bağırıyor. Ensar söyle bakalım.
Normal yapamayacak.
<laughs> Yapamayacak mı? Güvenmiyor Ensar sana.
Bana mı?
Sana güvenmiyor ya.
Şaka yaptım, güveniyor.
Yapamayacak diyor.
Şaka yaptım, güveniyor.
Güveniyorsun.
Sen
Tamam, ben de güveniyorum. Bakalım. Bir sürü kutu var buralarda. İnşallah boşa gitmez yaptıkların.
bak attım. Ona da attım.
Baban cevap vermiyor Ensar. Yapınca görün diyor yani. Anladın mı? <laughs> Yapınca bitince göreceğiz hepsini.
Duydun mu oğlum? Yapınca göreceğim hepsini.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bekliyorum, sen ne yapacaksın bakalım?
De Ensar, sen de babana nasıl yardım ediyorsun? Göster bakayım.
Öyle yaptım.
Göster babana nasıl yardım ediyor. <laughs> Kuş gibi uçarak. <laughs>
Bu da kadar yumurta pişiyor.
Bayağı yardım ediyorsun babana.
Kadar yumurta pişiyor.
Efendim.
Orası kara.
Orası garaj. Tamam, orası garaj. Buralarda arabaları park ettiğimiz yerler değil mi? Buralar. Buraları park ediyorsun. Şimdi yol.
Hayır, oralara.
O köprüsü bile var.
Evet. Şimdi bak.
Şimdi arabayı sürüyoruz. Bakalım gidiyor mu? Wait, kaldı. Dönecekti araba.
O araba gitmiyor oğlum, onu bırak.
Babası.
O araba gitmiyor ki.
O araba gitmiyormuş.
Ha? Sen sarıyı kullan.
<laughs> Sarıya bak. Sarı çok güzel gitti. Bir daha sür.
Bak misket bile gider orada. Bak bak.
Misket yuvarlak gider tabii. <laughs> Bence misket sür Ensar orada. Bence misketleri at oradan.
O araba gitmiyor.
Arabaları değil. <laughs>
Sarı arabayı getir, sarı arabayı.
Arabayı getir hadi sür bir kere ben göreyim nasıl gidiyor.
Ya sarı arabayı at, misket yap.
Şunu da biraz çevireyim kendime doğru.
Ne arıyor?
Misket mi arıyor acaba?
Ne oldu?
Şimdi bakın. Orada orada.
O gider mi oğlum o?
O gitmez oğlum o herif.
Gördün.
Bak ben misket atıyorum. Misket en güzel misket gider. Atamadım onu da zaten. İt bakalım misketi. Hadi yolumuzu görelim Ensar. Bir yuvarla bakalım.
Duydun misket nerede? Orada.
Bak sarı arabayı koy oğlum. Bak sen araba.
Hayır.
Hadi.
Misket yolu yapmadı oğlum baban. Araba yolu yaptı.
At bunu da at.
Arabayı da sür bakalım bir kere.
Bunu atma. Maviyi atma. İt ver.
<laughs> Bayağı güzel olmuş.
Ben koyacağım.
Aklındaki gibi olmadı ama olsun.
Allah.
Ama ilk deneme başarılı olur.
Anne mavi, anne mavisi nerede?
Neyse ilk denemede bu kadar yeterli. İkinci denemede daha iyisini yapacağız.
Anne mavisi nerede?
Mavi arabanı bilmiyorum. Ama misketler burada daha güzel gidiyor. Bir dahakinde araba daha güzel gider.
Güzel inşallah.
<laughs> İnşallah.
Yok. Yok.